Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür abi, siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Soru şu şekilde: şeriat ister misin?
Şeriat kesinlikle istemem abi ben bu ülkede.
Peki şeriat nedir biliyor musun?
Şeriat nedir? Şeriat Allah'ın koyduğu kurallardır. Ama bu doğrultuda şu an ülkede bildiğiniz üzere herkes kimlikte belki Müslüman olarak yazıyor olabilir. Ama ateist olan insanlar, Hristiyan, Yahudi olan insanlar da oldukça bulunmakta. Tamam, belki kitaba göre bunlara bir ceza hükmedilmiyor. Ama onlar da özgürce yaşayamıyorlar çünkü şeriatta. Şeriatın bugünkü uygulandığı yerlere bakarsak mesela doğru düzgün uygulanabildiği belki bir yer yok ama görüyoruz İran'ı, Irak'ı, Orta Doğu'nun ne halde olduğunu görüyoruz. Bence bu modernleşmiş dünyada tamamen çağdaş düşünceyle yaşamak lazım. Herkesin fikrini nasıl desem bilime ve sanata yönelik geliştirmesi gerekiyor bence.
Peki bu Orta Doğu, Irak, Suudi Arabistan'ın hali dedin. Peki onları bu hale getiren şeriat mı yoksa başka bir şey mi?
Hayır, şeriat değil ama şeriatın uygulayan kişiler çok önemli. Şimdi bu ülkeye şeriat getirdiğimizi düşünelim. Şeriatı yönetecek illaki insanlar olacak. Yanlış mıyım abi? Doğruyum. Bu insanları iyi olup kötü olduğunu halk seçemez. Seçebiliyor mu halk? Irak halk seçti mi şeriatı kim yönetecek? Seçemedi. Gelen adam nasıldı? Kötü adamdı. Ne yaptı? Tamamen parçaladı. İnsanlar düşünemedi. Beynini kullanmayan insanlar çürür. Adam düşünemedi. Kafasını kullanamadı. Demokrasi yapamadı. Sorgulayamadı. Sorgulayamayınca ne oldu abi? Karışıklık. Kim yönetiyor belli değil. Adam bir laf söylese boynunu kesiyorlar. Keleşle arkadan vuruyorlar. Görüyoruz yani bunu dünya ülkelerinde. Bunu elimizden aldığınız zaman ne olur? İnsanların elinden aldığınız zaman bu ne olur abi? Tamamen karışıklığa doğru sürüklenir bu ülke. Avrupa ülkelerine bakalım. Tamam, onlar da belki mezhebi çok geniş bize göre. Eyvallah, bununla hiçbir itirazım yok. Ama insanların arasında böyle büyük bir karışıklık yok. Çoğu insan birbirine saygılı durumda. Ben böyle olduğunu düşünüyorum yani tamamen.
Peki Müslüman mısın?
Çok şükür elhamdülillah.
Ama şeriat istemiyorum diyorsun.
Kesinlikle istemiyorum. Ben dinimi zaten özgürce yaşıyorum. Her hafta cumadayım çok şükür. Gidip namazımı yeri geldiği zaman kılıyorum. Dualarımı yatıyorum yatmadan önce. Orucumu tutuyorum elhamdülillah. Ama şeriat bence gerekli bir şey değil bu ülkede. Herkes dinini zaten yaşamak isteyen evinde yaşayabilir. Şeriatın sizce ne gibi bir gerekliliği var abi? Ben de size sorayım.
Şeriat Allah Azze ve Celle'nin bizi kendisi uğrunda yarattığı kanunlar bütünüdür. Yani toplumların emir ve yasaklarını Allah tarafından aldığı kanunlar manzumesidir diyebiliriz. Allah'ın emir ve yasakları vardır içerisinde. Yani toplumun refaha, adalete ulaşması için Allah Azze ve Celle'nin bizzat kendisi tarafından emrettiği, bizi serbest bırakmadığı, kendisi tarafından yönetilmemiz gereken kanunlar bütünüdür. Mesela topluma baktığımız zaman büyük bir adaletsizlik var. Sence adalet görüyor musun demokrasi?
Abi demokrasi tamamen bağımsız bir yargı olsaydı adalet görürdüm. Ama çok şükür inşallah başıma bir şey gelmez. Ben şu an adaleti bağımsız bir yargı olarak görmüyorum. Çok yanlışlar oluyor. Bazılarının iki çift sözüne bakılıyor. Ama bağımsız bir yargı olsa, tamamen uygulanan kurallar çerçevesinde hareket edilse bence demokrasi şu an iyi yani.
Yani demokrasiye baktığımız zaman gayet bağımsız. Neyden bağımsız? Allah'tan ve dinden bağımsız olduğunu çok açık bir net bir şekilde görebiliyoruz diyebiliriz.
Bence olması gereken de o abi. Devletin dini olmaz. Devletin dini olmaz. Ben hep söylüyorum. Çok şükür Müslümanım. Ben 5 vakit namazımı yeri geldiğinde kılıyorum. Cumadan çıkmıyorum. Ama bir devletin dini olmaz abi. Devletin gelişmesi tamamen yaptığı teknolojiye, reformlara bağlıdır. Gelişen sanayisine bağlıdır. Düşünce özgürlüğüne bağlıdır. Ben böyle düşünüyorum.
Peki bu saydığın şeyleri din kısıtlıyor mu?
Din kısıtlamıyor olabilir ama dini yönetenler insanları Dini kullanan insanlar abi, din yanlış anlamayın beni, insanları sömürme konusunda çok açık bir konudur yani. Şimdi buraya çıkıp cihat var diye bağırsanız belki arkanıza 50 tane adam alırsınız. Bu ne düşüncesi? Tamamen insanları yönetme düşüncesi olarak düşünüyorum ben. Yani Müslümanlık zaten bu ülkede kısıtlanan bir şey değil. Şeriat bence oldukça gereksiz bir konu. Ya ülkelerin dini olmaz diye düşünüyorum ben. Elhamdülillah dediğim gibi Müslümanım ama ben böyle düşünüyorum şu anda. Eyvallah.
Tamam, teşekkürler. Bu yayınlanacak izninle.
Tabii yayınlansın lütfen.